Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün gümüş fizan yarkalarımızı ve anaçlarımızı bir araya getirdik arkadaşlar. Birbirlerine alışsınlar diye. Yani on dakika oldu yaklaşık. Ama henüz birbirlerine sataşma veya vurma gibi olayla karşılaşmadık. Ee, yani büyük ihtimalle çok çabuk bir sürede birbirlerini benimseyeceklerdir. Hani zaten civcivlerden herhangi bir agresiflik beklemiyoruz da hani tavuklar, anaçlar olur da onları vurur diye biraz tereddüt etmiştik ama çok şükür öyle bir şey olmadı. Hani yan yana duruyorlar. Vurmadıklarına göre bu saatten sonra da hani olmaz büyük ihtimalle. Hayvanlarımız şu an tüydü arkadaşlar. Ee, tavuklarımızın görüyorsunuz hani kuyruğu da çok fazla yok. Ee, horozumuzun zaten tek bir tane kuyruğu kalmış. Biz de daha önce zaten döl verimini arttırmak için anaçlarımızı kırpmıştık. Ee, yavrularımızı da önlerini daha rahat görmeleri açısından sadece Google'larını kırptık ama yavruların. Yani eşelenmeye de başladılar yavaş yavaş. Yani böyle böyle birbirlerine alışacaklar. Zaten e, yeni bir kümes yapacağımızı söylemiştik. Hatta iki tane videosunu, yapım videosunu da kanalımıza yükledik. E, daha da hani yaptıkça kanalımıza yine yükleyeceğiz arkadaşlar kümesimizin videosunu. E, yeni kümesimizde bunları ayırmayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Hani bunları direkt orada göz göz olacak kümesimiz. Hani bir gözde bunlar birlikte artık e, yaşayacaklar diyeyim arkadaşlar. Hani şu anda tam net bilmiyorum yavrularda kaç tane horoz var. Sadece hani horozlardan e, tabii ki horoz fazla olduğu zaman hani kavga edebiliyorlar. Horozlardan çıkartma yapacağız tabii ki de. Ama tavuklardan hani belki e, bir tane iki tane çıkartırız ama e, gerisini saklayacağız arkadaşlar. Şu anda daha belli değil hani. Uzun süredir de yeşilliğe çıkmamışlardı arkadaşlar. E şu anda biraz da benden tabii korkuyorlar hani, yoksa daha hani neşeli olurlar, eşelenirler, şey yaparlar ama hani dedik video, video yapalım önce bir tane. Daha sonra hayvanlarımızı hani kendi haline bırakacağız. Onlar eşelensinler, e, yeşil yeşillik yesinler, hani ne yaparsalar yapsınlar.
Hani Eylül ayına da girdik ama arkadaşlar havalar Ağustos ayından da şu an e, daha sıcak bir hal almaya başladı. E, o yüzden hani bu şu şu dönemde e, tabi bilmiyorum hani bizim Trabzon için böyle, belki sizin memleketiniz şu an e, sıcak olmayabilir, ona da bir şey diyemem. Ama bizim burası için e, şunu söyleyebilirim. Ağustos ayından daha sıcak bir hava var. O yüzden e, hayvanlarınız için hani iki şeye çok dikkat edin. E, havasız ortamda çok bırakmayın arkadaşlar hayvanlarınızı. Ve kesinlikle kesinlikle susuz bırakmayın arkadaşlar hayvanlarınızı. Zaten şurada görüyorsunuz mesela hayvan kanatlarını açmış sıcaktan. E, kendini hani soğutmaya çalışıyor açarak. Tavukların zaten ağızları şu an açık. Önlerine de su kabı koydum arkadaşlar, hani susuz kalmasınlar diye. Bir tanesi kaçtı bu arada. Tavuğun biri de kaçtı. Neyse, çok önemli değil. Zaten videoyu da e, çok uzatmayacağız arkadaşlar. Yani böyle dedik, bunları birbirlerine alıştıralım. Yavaş yavaş abla kardeş, anne oğul, anne kız kaynaşsınlar. Horoz da kaçmaya emek ediyor. Yani bu fizan ırkı e, güzel bir ırk arkadaşlar. Hani göze hitap eden bir ırk. Gerek işte siyah beyaz rengi olsun, desenli e, tüy yapısı olsun, tüy şekli olsun. E, Google'lu hayvanlar zaten, sakallı hayvanlar. Hani o yüzden e, göze hitap eden bir ırk. Hani bunların fazla, çok fazla renk çeşidi var. İşte kırmızı gold fizan dediğimiz hani e, kırmızı fizanlar var diyelim. Portakal fizanlar var, rahibe fizanlar var. Ama hani biz bu siyah beyaz renk daha çok gözümüze hani hitap ettiği için, daha çok hoşumuza gittiği için biz hani gümüş fizanı tercih ettik arkadaşlar. Ha, elimizde bu arada gold fizan da var. Hani iki şu an ırk elimizde var. Hem gold'u var hem gümüşü var diyelim. İlk zaten gold'u almıştık hani. Daha sonra gümüş de çok hoşumuza gitti. Dedik gümüş fizan da alalım. Hani dört, yaklaşık dört beş senedir de gümüş fizan besliyoruz arkadaşlar. Hani dört beş senede gözlemlediğim kadarıyla şunu da söyleyebilirim. Ee, süs tavuğunda dayanıksız ırklardan bir tanesi arkadaşlar. Yavru yaşatması hani çok basit değil bu fizan ırkında. Ben e, kanalımda videoları da belki var gerçi ama e, gece üçte bile bunları yedirmeye, kontrole gittiğim zamanlar oldu yani.
Yani ama şunu da söyleyeyim. Ee, anaç yaptıktan sonra hani bir, bir buçuk yaşını devirdikten sonra e, daha hani kolay kolay öyle hastalanma şey olma falan olmuyor ama e, bir yaşına kadar böyle gözünüz gibi bakmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim size. Hani bak bakacaksanız, e, bakma tara bakma fikriniz varsa bunu söyleyebilirim. Hatta şu, şunu şöyle de e, söyleyeyim. E, benden gerek yumurta alacak, alacak kişiler, gerek yarka alacak kişilere ben bunu söylüyorum zaten. Hani diyorum bu fizan ırkı dayanıksız ırktır. E, çıktığı zaman hani güzel ortam koşulları sağlansın, sağlayın ya da hani ölmesin aldığınız hayvan ya da yumurtadan çıkan civciv ölmesin diye alan kişilere bunları söylüyorum. Yani şuna, şu tatlılığa bakın arkadaşlar ya. Sevilmez mi şu ırk? Bu şu mesele arkadaşlar, şu arkadaki tavuk benim ilk anaç tavuğum arkadaşlar. Ee, bir tane de horozum vardı. O şu an bu, burada yok bu arada. Ee, şu an bu horoz var burada. Bu daha genç bir horoz diyelim. Bunu dedik getirelim. Öbürü şu an üstte. Ee, kümeste yani diyelim. Bu ilk tavuklarımdan. Gagası da biraz uzamış. Gagasını da şu an gördüm. Ee, yani videodan sonra ilk iş bu tavuğumuzun gagasını arkadaşlar keseceğiz, törpüleyeceğiz daha sonra. Hani düzelteceğiz gagasını. Aşağıya doğru bayağı eğrilmiş. Desenler tabi hani tüy de olduğu için hayvanlar biraz e, gitmiş, kötüleşmiş desenler ama yine de oldukça hoş arkadaşlar. Yani daha fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, son olarak şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Her beş yüz ve katları abone sayısında arkadaşlar kuluçkalık yumurta veriyoruz. Ee, hani elimizdeki ırklardan istediğiniz hangi ırkı yumurtasını istiyorsanız onlardan gönderiyoruz. İsteye, isteğe göre karışık olarak da gönderiyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.